Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir replay analizde daha birlikteyiz. Sevgili Tachirei arkadaşımızın kazandığı ilk multiplayer maçını kutlamak için bu replay analizini yapıyoruz. Şu anda Juas ya da Huas, nasıl okumamı istiyorsun Tachirei'yi bilmiyorum. <laughs> Bizim chatimizden Tachirei arkadaş. Şu an replay analizdeyiz. Replay analiz ne diye soranlar oluyor. StarCraft oynuyorsunuz. Oynadıktan sonra oynadığınız maç ilginç bir maç oluyor. Wow. <laughs> Dur konuşacağız. Hepsini konuşacağız bunların. Maçınızı, ilginç bir maçınız olur, konuşmak istediğiniz maçınız olur, fark etmez. Discord'un linki videonun açıklama kısmında var. Discord'a gel. Replay analizleri kanalı var Discord serverında. Hemen oraya drag and drop'la atıyorsunuz. Burada geliyorsunuz. Muhabbetimizi yapıyoruz. Diyorsunuz ki ben ilk plat oldum şu anda. Al bu replay diyorsunuz. Kutluyoruz birlikte. Ondan sonra like edip subscribe olunuz ki bu tür videolardan haberiniz olsun. Onun dışında bak twitch.tv/lambda_cd'deyiz. Canlı canlı gelin muhabbetimize katılın siz de. Takılalım. Şimdi Tachirei. Öncelikle şunu bir sorayım. Tachirei. Hiç bizim sadece makro serisine baktın mı? Yuvas. Bu arada dün konuştuk. Ordu ve SCV dengesini kırabiliyorum artık. Çok daha iyi gidiyor oyunlar. Teşekkür ederim. Eyvallah Tachirei. <laughs> O tepki diyor. <laughs> İzledin, sallamadın mı makro serisi? Çünkü şöyle bir şey var. Bak baştan şey yapalım. En başta ne yaptığın çok önemli. Bak ilk 20 supply'da yaptığın şey bütün oyunun dengesini kuracak şey. İlk 20 supply'da ne yapıyorsun? Bak şimdi açıldı. Hemen SCV'ni başlatacaksın. Başlatacaksın hemen hemen hemen, hiç bekleme. 50 mineralin var. Başlatmamak için hiçbir nedenin yok şu anda. İlk SCV'yi başlatacaksın. Ondan sonra ilk SCV'yi yaptıktan sonraki ilk 100 mineralinle bir tane supply depot yapacaksın. Bu. Neden? Çünkü supply block olmak üzeresin. Bu gazı almanın hiçbir mantığı yok şu anda yani. Bu yüzden ben sana tavsiyem şu. Makro serisine tekrar bak abi. O orada ilk 20 supply'da ben ne yapıyorsam birebir aynısını yap. Hiç kaçırma. Birebir aynısı. Yok bu daha ilk oyunlarım olduğu için tam olarak videolardan gördüğüm şekilde oynayamadım. Eyvallah eyvallah, anlıyorum. Bu zaten şu anda birazcık uzun bir video. Biraz da hızlandıracağım birazdan. Sadece en önemli kısım burası. Anladın mı? En önemli yer. İlk başta yaptığın şey böyle ağaç gibi şey yapıyor. Sonlarda neler olacağını çok dikte ediyor yani. Şimdi bak birazdan şey yapacaksın. Supply block olacaksın. Additional supply depots.
Additional supply depots required.
Ya.
Bu arada non-toxic şey de var galiba ya. Sadece makro şey de var. Kanalın altındaki Twitch kanalının Twitch'teki kanalın altında ben komutlar listesi gibi bir şey yazdım. O komutlar listesine baksanıza, orada sadece makro serilerinin de komutları olması lazım. Yoksa bana söyleyin, yapalım videodan sonra. Sadece Terran mı? Ünlem sadece Terran mı? Öyle bir şey. Frank hoş geldin. Şu anda Tachirei, chatimizden Tachirei arkadaşımız Huas. Onun kazandığı ilk multiplayer oyununu kutluyoruz şu anda. İlk oyunu, ilk multiplayer win'i. Ya bu <laughs> şey güzel. Yani 3 tane SCV'nin şeyde olması, ah be bozdu. <laughs> Diyecektim ki yani bak, iki tane burada, bir tane burada. Doğru miktarda gaz çekiyorsun. Doğru. Ama ha, olur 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 olur. Bu orbital inanılmaz önemli. Barracks'tan sonra hemen orbital. Dediğim gibi bak, diğer replay'leri izle. Replay analizlerini izle.
Add-on complete.
Sadece makro Terran serisini izle. Anlayacaksın ne demek istediğimi. Misal gerek yok. Ünite yap onun yerine. Ünite yap. Ünite bu missile turret'tan daha çok korur seni. Hemen factory. Atıyorum bir tane factory koy. Cyclone yap. Bir tane starport koy. Viking yap. Havadan korkuyorsan eğer. Anladın mı? Ünite yapmaya çalış.
Research complete.
Bundan kurtul hemen. Hemen kurtul bundan. İki taneye varım ama üç taneye yokum. Neden olduğunu replay analizlerine bak. Şeylere bak. Çok konuştuk onları. SC2 rehber var. Sadece makro serisinin şeyleri var mı Jacolas? Komutları var mı? Yoksa yapalım onların da komutlarını. Ama bak şu anda şeye hoşuma gidiyor. Sürekli üretim var. SCV üretimi durmuyor. Tek sıkıntım şu. Şeyin yok. Expansion'ı yok. Birazdan dolacak buraları. SCV'lerin gideceği geri kalmayacak. Şu an yani şey YouTube'dan diğer Twitch'ten izleyen, YouTube'dan izleyen arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Bu şu anda en baş, ilk ya bronzun da başı yani, anladın mı? İlk arkadaşımız gelmiş, ben oynayacağım demiş. Kurmuş oyununu. Kral şu anda ilk winini kutlama replay bu. Yok mu? Eyvallah, tamam yapalım onları da.
Upgrade complete. Add-on complete.
Evet, şu anda üretimine devam ediyor. Şimdi orbital'ını yapsana abi, o kadar rahat edeceksin ki yani. Scan'in olacak, şeyin olacak, mule'ın olacak. Orbital çok önemli. Ama şu anda yani en temel şeylerden bahsediyorum, anladın mı? Şu anda yani build order vesaire falan hiç umurumda değil. Bak supply'ı devam ettiriyorsun.
Mineral field depleted.
Supply'ı devam ettiriyorsun. Birazcık daha dikkat edeceksin ona.
Additional supply Required.
Bu neden supply block oluyorsun? Çünkü üretimine dikkat ediyorsun. Gayet güzel. Hadi hadi üretim üretim. Olur. Tech lab'li şey yapmak istiyorum diyorsun. Upgrade yapıyorsun.
Add-on complete.
Şu anda build order, kompozisyon hiç önemli değil. Şu anda üretim, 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 üretim. Expansion'ın biraz sıkıntı, biraz parasız kalacaksın galiba eğer üretime dikkat edersen.
Upgrade complete.
Evet, ikinci level upgrade için armory gerekiyor. Bunu şu anda işte bak, bunu öğrendikten sonra artık şöyle bir şey yapacaksın. Birinci level upgrade eğer ki devam edeceksen birinci level upgrade olurken armory'yi yapacaksın. Ki birinci level upgrade bittiği anda şey ikinciye hemen devam edebil diye yani. Şu anda senin en büyük hatan, en büyük sıkıntın orbital ve expansion. Expansion'ı ya 7. dakikada, anladın mı? 7. dakikada 7.46'da senin 4. base'ini yapmış olman gerekiyor. 4. base'ini yerleştirirken 5. base'ine başlaman gerekiyor. Anladın mı? Yavaş yani bu. En büyük sıkıntın o.
Mineral field depleted.
Ki eğer üretim yapmaya devam edersen bu sıkıntının farkına varacaksın. Param bitecek çünkü. Orbital falan bilmiyorum abi. Bu videoda hiç basmadım. Açıklamalar okuyor okuyor oynuyorum. O yüzden SCV'ler bina üretirken bekliyor. Aa eyvallah eyvallah tamam. Sen bayağı ya ağırdan alıyorum ben diyorsun. Olur olur abi takıl. Olur olur, sıkıntı yok, gayet güzel. Ben her zaman StarCraft'in keyif alınmak için oynaması taraftarıyım. Ben şahsen öyle oynuyorum. Anladın mı? Nasıl keyif alıyorsan öyle oyna, anladın mı? Hani 1v1 başka bir şey. 1v1 süper. Başka farklı bir keyfi var. O keyfi almaya da başlarsın inşallah. Ama nasıl oynadığın bir önemi yok. Kompetitif acayip şey bile ben Maro olacağım demek zorunda değilsin. Olma da zaten öyle deme de yani, anladın mı? Sen kendi stilinde, kendi şeyinde oynamaya devam et.
Mineral field.
Ha, verimlilik hakkında şey yaparsan o zaman konuşuruz. O ayrı bir nokta. Ama bak üretimine dikkat ettiğin için rakibin saldır maldır falan aim off. Hadi bakalım. Gitti. <laughs> Rakibin sana bedava şey verdi. Ünite verdi. 3 SCV boşta, evet. Tachirei şunu da gösterelim. Daha önceki replay analizlerini izledim bilmiyorum. Konuştuk bunları daha önce. Idle Worker tuşu var şurada. Ben de zannediyorsam şu tuş. Birin solundaki, bak yandaki klavyede bak. Birin solundaki tuş galiba. Tilde tuşu. Yanlış hatırlıyor olabilirim onu. Şurada onun olayı. Options, Hotkeys, Global, Unit Management, Idle Worker. Aa yokmuş. Eyvallah. Aa pardon, ben bunu başka şey atadım. Ben bunu dump key yaptım. Ben bunu dump key yaptım ya, doğru.
Şu. Evet. Dump key yaptım ben. Neyse, önemli değil, önemli değil. Sonuçta galiba default'u F1 olması lazım onun. Default'u F1 diye hatırlıyorum. Değilse bilmiyorum. F1'e basmak için Fn'e de basmam gerekiyor. O yüzden 50 yapıyor. Aa, eyvallah. O zaman şu mouse'u şu tuşa basabilirsin yani. Kontrol bu tuş yap. Hepsini seçsin. Klavye ayarı videosu falan varsa onlara bakayım. Şey var. Rehber serisine bak. O rehber serisinde klavye kontrolleri videosu var. Oraya bir bak. Orada hatta hotkey trainer falan da gösteriyorum arcade. Bazen şeyde normal fightlar mightlar olurken bazen böyle şey ihtiyacın oluyor. Ordudan böyle 3-4 tane Zergling'i alıyorsun ya da 3-4 tane Marine artık neyse 3-4 tane üniteyi alıp bir yere gönderiyorsun. Artık kontrol grubunda olmasını olmamasını istiyorsun o grup, o şeyin. O yüzden bir dump key yaptım ki atıyorum 8'e mi ne atıyor yani onları steal yapıyor. O yüzden o kontrol grubundan çıkartmak için bir şey bu yani. Şu tuşa basıyorum. Hiç yani kontrole bile tıklamama gerek yok.
Upgrade complete.
Buna bastığım anda o üniteler çöp kontrol grubunda. Bunlar tabii Tachirei senin için söylediğim şeyler değil. Şu anda üretim, senin olayın üretim. Onlar daha olacak. Bak, bak ürettiğin sürece bak gelsin istediği kadar öldürmeye çalışsın seni. Aa, ne oldu? Aa. <laughs> Sen üret abi. Sen üretmeye devam et. Aynen. Üretmeye devam et. Bu arada şey yapabilirsin. Şuradaki binaları seç. Control Shift ile birbirine de ekleyebilirsin. Bak şu anda benim yaptığım gibi. Ha, şunlara gerek yok ya. Bunlara gerek yok. Üretim binalarını şuraya sağ tıkla bir yere rally ile. Buraya rally ile üretilen üniteler buraya gelsin. Savunma daha rahat olsun diye. Ama fark etmez. Burada dursalar da olur yani. Şu anda önemi yok. Yani üretimine önem ver. Şu Q'lamadan vazgeç. Eğer ki verimli olmak istiyorsan bu arada. Vazgeçmek zorunda değilsin.
Upgrade.
Sadece bu hareket verimli değil. Ya bu bir hata. Normal şartlarda işte makroyu takip etmek gerekiyor yani. Anladın mı? SCV üreteceksin. SCV üretmemiz lazım. SCV üretmemiz lazım. Supply, ünite, upgrade'ler. Ondan sonra pozisyonlama falan. Hangi base alacağız? Yeni base'imiz var mı? Ondan sonra tekrar geri gel. SCV üretmemiz lazım. SCV, supply, ünite, upgrade'ler, base'ler. Anladın mı? Makro böyle bir şey gibi. Hatta buna mesela pig şey yapar. Macro cycle der. 30 saniyede 30 saniye boyunca bunları hep çevir der. Bunların hepsi verimli olmak istiyorsan. Verimli 1v1'de hani biraz yükseleyim istiyorsan o zaman dikkat etmen gereken şeyler bunlar diyorum yani.
Ağırdan alayım takılayım ben dersen o da olur. O zaman o zaman yavaş yavaş bunları şey yaparsın. Bak şu an Banshee'lere karşı o da Viking'le ben de Viking yaparım o zaman dedi.
Upgrade complete.
<laughs> Ama rakibi seni öldürmeye çalışıyor. Mantıklı, güzel olur. Abi marinleri getiriyorsun. Olur olur olur. O senin o gaza taktı o. O gazı alacak o. <laughs> Ben o gazı istiyorum diyor yani. Ama başka bir şey istemiyor. Sadece gaz yani. Oraya almak istiyorum o gazı diyor yani. <laughs> Şunun sesi birazcık yüksek mi müziğin? Ya da benim kulağımda mı yüksek acaba? Thor is here. Thor is here. Evet, o bir auto turret.
Upgrade complete.
<laughs> Şu an bu auto turret atıyorum önünde tank var ya da bir şey var. Yani Raven'la yapacağın, Raven'ın 3 tane ya da 4 tane böyle bir fonksiyonu var. Bir tanesi görünmez üniteleri detect etmek için olan bir şey. İkincisi turret, auto turret. Eğer ki bir combat dönüyorsa, bir fight dönüyorsa bu fight'a yardım etmek istiyorsan Raven'la auto turret atıyorsun 2-3 tane. Onlar da böyle bildiğin tar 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 da tarıyorlar yani. Ve güzel de Gauss kanonu var. Bildiğin Marine gibi bir şey. Marine'in bir 3 katı fazla damage vuruyor. Ama yaşam şeyi var. Bu 10 saniye yaşıyor, ondan sonra patlıyor. Raven bir diğer olayı Interference Matrix. Atıyorum tank var karşında. O tanka Interference Matrix atıyorsun. Tank duruyor. Belli bir süreliğine vurmuyor. Vuramıyor. Bu her şey için geçerli. Atıyorum Colossus'a da atarsın bunu. Medivac'e de atarsın. Load unload yapamasın falan diye. Interference Matrix. Bu olayı disable ediyor yani. Bir de anti-armor missile var. Eğer ki karşında bir ordu var. Bu orduya anti-armor missile'i koyuyorsun. Ne yapıyor? 3 mü? Shield armor of affected units by 3. Evet, 3. 3 armor'ını azaltıyor. Yani her vuruştan 3 damage daha fazla almasını sağlıyor karşıdaki şeyin, ünitenin. Ona genelde Dorito Dust diyorlar. Doritos Chips. <laughs> Çünkü hepsi turuncu görünüyor bütün şeyler. <laughs> Sanki hepsi böyle cips tozuyla bulamışsın gibi. Şeyler, ecnebiler Dorito Dust diyorlar ona.
Vespene gas. Mineral field depleted.
Tiger'ım hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Upgrade.
Abi yükledim. Neyi yükledin? Ha şey mi? Replay mi attın? Tamam bakarız. Hasan da ilk şey yaptı. YouTube'cular bak sizin de varsa şeyiniz. Sizin de varsa replay'iniz. İlk oyununuzu yaptınız, kazandınız. Hemen atın, kutlayalım. Hangi lig oyunu? Şu anda gördüğümüz şey Tachirei Yuvas arkadaşımızın ilk multiplayer win'i. İlk multiplayer. Yani Bronze'un da ilk şeyi.
Mineral field depleted.
Yaşamaya devam üstadım, süper. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? Ne yapalım? Aynı. Normal devam. Çalışıyoruz, takılıyoruz. Bak şu anda şey çok güzel bir şey.
Vespene geyser exhausted. Research.
Şunu görmek güzel bir şey. Anladın mı? Bak nükleer <laughs> yapıyorsun şu anda.
Upgrade complete.
Güzel. Ne yaptığın hiçbir önemi yok. Yap ama bir şey. Sürekli bir şeyler olsun şeyinde. Bak üretimler yapılıyor oğlum, durmuyor. Süper. Bir upgrade'lerinde sıkıntı var birazcık. Ama bak rakibin sürekli bak duvara vuruyor.
Mineral field depleted.
Görüyor musun? Rakibin bırak bırak o gelsin. Bakın sen üret. Anladın mı? <laughs> Sürekli şey yapıyor yani. Sürekli öldürmeye çalışıyor.
Nuclear missile.
Öldüremiyor. Öldürmeye çalışıyor. Öldüremiyor. Abi benim replay hakkında da konuşabilir miyiz? Dün atmıştım. Hatam nerede neden?
Mineral field depleted.
Tamam bakalım. Tamam. Replaylere bakacağım. Şu an o yüzden şeyiz. Şu anda o yüzden ladder attım birazcık.
Mineral field depleted.
Şimdi replaylere bakalım dedim. Şimdi bakacağız hepsine. Bir tık daha hızlandıracağım bunu.
Ghost reporting.
Evet be. <laughs> Aa, bana bir tane şey bulabilir misiniz chat'teki arkadaşlar? Bir tane böyle festive bir emoji bulur musunuz?
Research complete.
Evet be. Evet saldırıyor. <laughs> Kazanıyor muyuz yoksa? <laughs> Bir tane festive bak şey attı. Anti armor missile attı. Şey o attı. Şu anda işte şeyler bak anti armor reduction var. Has reduced armor. Gördün mü? Bu armor 1'de eksi 3. Daha fazla damage alıyor şu anda şeyler. <laughs> Nasıl bir emoji tam duyamadım. Festive. Yani böyle kutlamalı böyle şeyli. En son replay şeyinde kutlayalım diye.
Who called in the fleet?
Mineral field depleted.
Doritos aynen öyle. Dorito Dust. <laughs> Yay emojisi aynen öyle. Evet sevgili dostlar. Bayağı iyi bak şu anda <laughs> şey mi o? Special şey mi o? Doritos chip ha eyvallah. Special için şey bu. Terran oyuncusu Special var ya. O Meksikalı ya <laughs> o yüzden şey yapıyor. Juanito. Evet şu anda normal kazanıyorsun. Bu oyunda bu şu anda Tachirei'nin ilk multiplayer win'ini kutladığımız oyun. Kral. İşte budur. Çok inanılmaz bir, yani eğer ki gerçekten böyle kompetitif böyle şey yapmak istiyorsan 1v1 keyfini alırsan gerçekten çok sağlam bir dünyanın kapılarını açtın kendine.
Mineral field depleted.
Ve şu anda yani yendin karşıda. Bak David.
Bundan sonra bir şey olmuyor. Adam sıkılıp kaçıyor. <laughs> Çünkü yenemeyeceğini anlıyor yani. Partner olduğumuzda kendi emojilerimizi ekleriz. Tabii tabii. Ama affiliate'de de ekleriz aslında da açmadım işte affiliate.
It's getting too hot. Four is here.
Şu anda sadece hani böyle çiçek gibi, böyle şeyli buket gibi ya da böyle patlamalı bir emoji vardı ya, onu bulmak istedim. Ki düzgün kutlayalım diye yani.
Hellbat coming through.
O yüzden şu anda Tachirei, şu anda böyle hata olacak bir şey yok, anladın mı? Şu anda senin eğer ki gelişmek istiyorsan yapacağın şeyler bak: orbital, boş SCV'ler, üretimler, anladın mı? Normal replay analizlerinde konuştuğumuz, makro serilerinde konuştuğumuz şeyler. Eğer ki bir ya şeyinde oyunda hata arıyorsan var hataların, evet. Ama şu anda bence süper başlangıç. Bak, bir şeyleri kuruyorsun, üretimleri yapıyorsun. Anladın mı? Defend ettin, kendini savundun burada. Anladın mı? İkinci base'ine çıktın, bak üçüncü base'ine çıkıyorsun. Anladın mı? Bunlar hatalar yani, bunlar hızlanacak ve daha şey haline gelecek yani. Daha böyle tıkır tıkır hale gelecek. Şey gibi düşün yani, normal şu anda hani gitar çalmaya başladın gibi düşün. Hani notalara tık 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 teker teker basıyorsun. Artık yavaş yavaş çalmaya başlayacaksın yani, anladın mı?
It's a trap. Hellbat coming through.
Evet sevgili dostlar, ben şimdi emotlara bakıyorum şu anda. Böyle partili martili patlamalı bir emot. Biz kendi emotlarımızı yapacağız yakında. Onun da zamanı var. Tamam o zaman şöyle yapalım, gel.
Ghost reporting.
Evet sevgili dostlar, Tachirei, seni komple tebrik ediyoruz. Kralsın. Çok kral bir hareket yaptın. Başladın ve ilk multiplayer'ını aldın. Tachirei arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bunun için böyle alkış efekti de koyacağız. Böyle ilk winlerinizi şey yapalım, kutlayalım. Hem de anı olur. Daha ileride cayır cayır şimdi <laughs> Tachirei şimdi GM'e geldiği zaman buna bakacağız geri diye. <laughs> Nereden nereye diye. <laughs> Gördün mü? <laughs> Evet sevgili dostlar, umarım yararlı olmuştur. Tachirei'yi kutluyoruz. Well played, good game. Görüşmek dileğiyle, herkese iyi eğlenceler. Haydi eyvallah. Bye bye.